Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ee, niye günlük serimi bozdun ki? Niye böyle bir şey yaptın sen? Evet. <clears throat> Evet. Koltuğumuzu alıyoruz. Kol gibi giriyoruz. Brawl Stars'ta yeni gelen haritanın bu değil. Bunu bu ücretsiz kostüm mücadelesi yapacağız. Savaş arenasını bu sefer normal versiyonu oynayacağız da gene aynı şey. Evet, her halükarda biz bu zafer şeyine mahkumuz. O yüzden buna uygun bir tane şey seçmemiz gerekiyor. Bakalım. Buna uygun bir tane karakter. Ya da biz böyle bir şey yapmayalım. Biz ben onu şey halledene kadar biz yeni gelen e, savaşçımızı Sam'i e, inceleyelim. Yok, on dört tane şey kullanmam. Savaş arenasından değil. Biz bunu çift hesaplaşmada ya da bir nevi tek hesaplaşmada modunda oynayalım. Biz onu ben özel olarak biraz e, ilerlemem gerekecek. Çünkü hem biz hayat şansımızdan olayı, yani hayat şansımız yok. Biz, ben bundan e, şeyim. Ben buna kefilim. O yüzden bir tek orayı e, düzelteceğiz. Abi direkt şey yapıyor. Ha, bu da yakın mesafe. Ama çok kasıyorsun gavurun oğlu ya. Hayır. Şöyle. Seni ne yaptı? Hayır, senin seninle seninle götünü sikeyim ben. Ne? Gel buraya. Abi niye kaçıyorsun mesela? Heh, çok şükür ilk killimizi aldık da. Baya değişik bir karaktermiş bu. Ama videonun açıklama kısmına ne yazacağım? Oha, bu çok efsanevi bir karakter. Ananı bacını. Çok efsaneviymiş. Biz şu anlık bununla idare etmemiz lazım. C P P. Evet arkadaşlar, kupa kasmak için ideal bir şeymiş. Oh my god. Oh my god bebeğim. Canını yenile. Canını yenile. Sen o kadar. Ha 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 ha. Gel ben yakın mesafeye gir. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Nasıl koydum ama? Şöyle on dakikalık güzel bir gameplay'cik çıkarmaya çalışacağız size Sam karakteriyle. Ee, güzel. Bu, bu sezon akıyor. Çok iyi. Bak çok iyi. Belki de değildir. Ne bileyim amık.
Ah şu an çok kötü bir tane pozisyondayım. Hiç komiklik yapamıyorum. Soğuk esprilerim yok. Ne oldu bana Arife'den sonra hiç iyi şeyler olmadı. Tecavüz ettiler bana. Abi sen de yakın mesafe bir şeysin amuk ya. Yani El Primo ile Edgar'dan bir farkın yok yani. Bir tek alan hasarı diye bizi seni yutturuyorlar ama yani Supercell'e de ne yapalım, canın sağ olsun diyelim. Abi karşıda Piper var ya. Pipi. Bibi var, Pipi var. Sen buradasın değil mi? Yok değilmiş. Bieber. Piper. <laughs> Aldım. Gel buraya gel. Nasıl, nasıl koydum ama? Evet, full win. Ananı satayım. Hiç kaybetmedik. Bu nasıl bir karakter? Çok şükür. Şuradaki seksen değil de. Aa, hep, hep seksen yüz, yüz arası kredi veriyorsun. Ben bu Leon'u nasıl açacağım acaba? Kurban ate. yüz buradan gelse yüz, iki yüz. iki yüz burada var. bin yedi yüz kırk beş yapıyor amına. Gene, gene çok zor. Gene çok zor. Gene çok zor. Ah ah. Çok fazla oyun oynamak için vaktim de yok. Yayın açıyorum. Brawl Stars yayını açıyorum. Telefon yayını durduk yere kapatıyor. Gel de bu telefonu şey yapma yani. Gel. Gel, ilk işim seni, seni öldürmek. O sen ultini doldurana kadar. Adamlar bizi adamlar bize beş kez tecavüz eder. Aha Leon var, Leon var, Leon var. Kodumun Peyton oyuncusu. Gel lan buraya. sekiz bit var. Bize, bize istese de zarar vermez. Pin arkana vurursa şey yapabilir. Tamam beyler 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 beyler. Tamam. Hayır ölmeyeceğim. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yoktu. Çok salakça oynadık. Bir de artık şu e, kasma, kasmadan dolayı Supercell'e şikayetten bulunmak istiyorum. Ve niye ikide bir ender veriyorsun?
Küseceğim ha. Oğlum çok sıkıldım. Ah. Şöyle bir videoya beğeni, like. Kimse yok. Abi demle de kupa kasılmaz ki. Ama ama bu ev, bu yeni açtığımız efsane dehşet bir şeydi dostum. Gerçekten hayatım boyunca ben böyle bir şey görmedim. Sonunda o karakter açıldı ama aslında uzun süredir beklediğimden benim bile haberim yoktu. E e he he ne yapacaksın? He he gel gel. He beni öldüreceksin gel. Poco'ya Poco Boko gel. Elim korra babi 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 de. Ne oldu lan? Bak şu köşede birisi saklanıyor. Kırtaki. Tekoraki. Makrekona de. Çok iyi hesaplaşmaya geldik. Yukarıdasın. Biliyorum seni. Yok burada değilmiş. Psiki haram. Tamam reis sen sakin ol. Aa Poco. Ve bu şekilde ya abi bunlar ya kupamız düşük değil. Biz yani biz bu işe gönlümüzü verdik. Bak ben sana ne diyorum, ben bu işe yıllarımı verdim ya. Ve yeminle ya ben yani emin olun bu işin altyapısında bile ben vardım. Yani aslında bu oyunu da benim babam kurdu. Size o derecede söyleyeyim yani. Benim babam yaptı abi. Yani övünmek gibi olmasın ama ben benim yani. Yani reis anan yani. Olabildiğince. Let's go Peyton. Abi ama şöyle bir şey var. Ultiyle başlatması çok güzel bir şey. Hani e, şeylere karşı bizi bir 1-0 önde başlatıyormuş gibi bir hissiyat veriyor yani. Üstüme doğru gelmeyin. Reis bana bulaşmayın. Mesela aa ben bir de bunu gidip alacağım. <laughs> Ver onu bana. Ha bir de benim gidip bunu almam gerekiyordu değil mi? Hani bu karakter hakkında hiçbir şey bilmiyorum. E, idare edin yani reis. Biz de zamanla büyüyeceğiz. Abi şöyle elimizde bir olacak iPad, P U B G'nin de, Kafa Topu ikinin de, Brawl Stars'ın da nasıl içinden geçilir siz göreceksiniz.
Ha bir de işe gitmeyeceğim abi. İşte, aa işte o zaman göreceksiniz. Ee, işte o zaman göreceksiniz bir insan nasıl günün yirmi dört saati canlı yayın yapabiliyor. Video çekebiliyor. Normalde şey, şey dolayısıyla böyle ya. Hemen bunu da aldık. Çok iyiyiz. İşte o zaman göreceksiniz. Güzel. Çok uykum var. Şey olsun ya, video reklamsın diye yapıyorum. Normalde işim ama yakışıyor ha.
Let's go beat up some bots. Sucker punch. Uppercut.
Amına. Senin, senin o Ha böyle koyarım sana. Psiki haram. Gel lan buraya sen de. Ya aman tanrım, Brawl Stars herkesi tekledim. Emin ol ki yaşam enerjim yok anasını satayım ya. At bunu da geç. Hey, kulaklığımın üstüne düştü. Şimdi kesin kulaklığım telefona bağlanacak. Yok, bağlanmadı. Bim'den aldığım kulaklık. Ha lan benim ultim nerede? Heh. Bebeğim sen gel benimle. Annemler misafirlikten gelmeden bunu halletmem lazım. Yoksa geri gelmez ilk işleri benim video yaptığım odaya girmek. Hayır. Hayır, bütün kişileri ben alacağım. Hayır. Ah çok iyi. Ultisiyle sapladım. Ya ben neymişim ya? Yani Supercell'in bana bedavadan şey yapması bile lazım. Hesap vermesi bile. Neyse beyler, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Birlikte Sam karakterini denedik. Güzel bir oyun keyfi yaşadık ve hiçbir şekilde yenilmedik. O da kesinlikle kupamızın düşük olması herhangi bir şekilde alakası yoktu. Yani bu sizin aklınıza bulunsun. Ben efsaneyim. O derece.